Bucak portakalı dediği zaman Türkiye'de çok meşhur. Ve Saimbeyli'den aşağıda en soğuk su burada çıkar. Daha öyle bir soğuk su bulamazsınız. Toprak da yine aynı şekilde narenciyeye çok uygun. İklim kuzey rüzgarlarına kapalı. Antitorosların eteğinde kalan bir yer. Yani müthiş bir potansiyel olan bir yer. Ama biraz programsız dikim yapıldı mı? Yapıldı. Yani buralar belki seracılıkta da ilerleyebilirdi. Ama mevcudu maalesef koruyamıyoruz. Arkadaşım bana göndermiş İstanbul'dan 44 lira 99 kuruş. Washington portakal 44 lira. Burada 3 liraya 3,5 liraya alınıyor. Kozan'da da 17, 18, 20 liraya kadar satılıyor markette.
Marketle bahçe arası kaç kilometre?
3 kilometre maalesef. Ha vatandaş olarak bizde de suç var. Bizde de var suç. Burada tabii yerel yönetimlere de iş düşüyor. Ben şahsen benim aklımdan geçen şu, bu bölgede 5 tane büyük köy var. Köy muhtarlarıyla birlikte görüşüp, büyükşehir belediye başkanlarıyla, yakın olanlarla en azından Adana olsun, Gaziantep olsun görüşerekten bölgede kaç lira, diyelim ki şu anki maliyeti 7 lira, 8 lira. Gelsin Büyükşehir Belediyesi göndersin tırlarını 7-8 liradan, hem burada kalmasın bu ürünler, şey olmasın, kış mevsimi insanların C vitaminine ihtiyacı var. Hem onlar yesin hem de buradaki insanlar zarar etmesin diyeceğiz. Gelin kardeşim gönderin. Gerekirse bedava mı verirsiniz? Efendim cüzi bir miktara mahalle aralarında mı satarsınız? Çünkü bizim götürüp satma şansımız yok.
50 dönüm kadar var. Washington var, mandalin var. Şimdi başında zaten kesemiyor. Başında bıraktık. Zaten alan yok. Alan yani 1 liraya da alan yok.
Şu an 1 liraya
1 liraya satamıyoruz. Alan yok. Yok kabuğu bozulmuş, yok cildi bozulmuş. O da yani 2 liraya alacak da malı bir yanlış alacak. Zarar, hep zarar. Hep başında kaldı. 100 milyar zararım var 50 dönümden. 100 milyar masrafım var.
Benim evim dibinde 24.90 yazıyor Washington'a. İhracat çıkıntısı bir de. 10 liraya yakın olması lazım ki bir şey kazanalım.